Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Sadenet'te şifre değiştirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Şifrenizi kolaylıkla değiştirebilirsiniz. Yani Wi-Fi şifresinden bahsediyoruz tabii ki. Zyxel olabilir, farklı mesela Huawei vesaire olabilir. Bunun için modem arayüzüne giriş yapmanız gerekiyor. 192.168.1.1 ya da 2.1 gibi yazarak giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra kendiniz buradan Wi-Fi şifresini bulabileceğiniz kablosuz ayarları kısmına tıklıyorsunuz. Kablosuz ayarlarına geldikten sonra zaten buradan kolaylıkla Wi-Fi şifrenizi değiştirebilirsiniz. Dediğimiz gibi yapacağınız işlem ekranda size bahsettiğimiz şekilde olacaktır. Detaylı destek için Sadenet müşteri hizmetlerini arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.